Servis aracımızla geldik. Ümraniye'deyiz. Yine anahtarı kesiyoruz. Aracımızın tüm anahtarları kayıp. İki tane kumandalı anahtar yapacağız. Aracın yanı başına geldik. Şu an kesimi gerçekleştiriyoruz. Biraz sonra da kodlamayı yapacağız. Ve müşterimize teslim edeceğiz. Arkadaş anahtar 0544 505 69 69. Linea anahtar yapımı. Linea aracımızı Ümraniye'ye geldik. Tüm anahtarlar kayıpken aracın yanı başında anahtar yaptık. Sizin de Linea anahtar ihtiyacınız varsa bizi arayabilirsiniz. Arkadaş anahtar 0544 505 69 69. Bir de çalıştıralım. Evet, ilk çalışmasıydı bu. Anahtar yapıldıktan sonraki. Arkadaş anahtar farkıyla 2 adet Linea anahtarı aracın yanı başında çekiciye bindir indir yapmadan olduğu yerde yaptık. Evet arkadaşlar, siz de Linea anahtar ihtiyacınız varsa bizi arayabilirsiniz. İstanbul'un her yerine servisimiz var. Mesafe gözetmiyoruz. Arkadaş anahtar farkıyla orijinal Linea anahtarı 0544 505 69 69. Arkadaş anahtar işi biliyor.